Çocuklar merhaba, kaldığımız yerden konularımıza devam ediyoruz. En son sizinle bir dede olarak Hazreti Muhammed konusunu gördük. Şimdi Hazreti Muhammed ve ailesinin örnek davranışları ile devam ediyoruz. Ee, Peygamber Efendimiz ve ailesi e, her alanda olduğu gibi e, bize yine bazı alanlarda örnek davranışlar e, gösterecek. Bakalım bunlar neymiş? Aile bireyleri arasında birbirine kişiler adaletli davranırdı, israftan kaçınılırdı, akrabalık ve komşuluk ilişkilerine özen gösterilirdi, yetimler ve yoksullar gözetilirdi, misafirler en güzel şekilde ağırlanır, mutluluk ve üzüntüler paylaşılırdı. Evet, günümüzde de bir ailede olması gereken davranışlar ya da olması gereken özellikler nelerdir diye sorulduğunda biz bu sorulara e, bu şekilde cevap vermeliyiz. Günümüzde de aileler böyle olursa huzur ve mutluluk kaçınılmaz bir şekilde o ailede ne olur? Baş gösterir. Aile bireylerine adaletli davranırdı diye sıralayabilirsiniz. Misafirler en güzel şekilde ağırlanırdı. Akrabalık ve komşuluk ilişkilerine özen gösterilirdi. Sevinç ve e, üzüntüler ve mutluluklar paylaşılırdı. Gelelim mutluluklar ve üzüntüler paylaşılır konusuna. Sizin e, ilkokuldan beri çok iyi bildiğiniz bir söz var. Sevinçler paylaşıldıkça artar, üzüntüler ise paylaşıldıkça azalır. E, Peygamber Efendimizin ailesinde de sevinçler ve üzüntüler e, bu o sözdeki gibi e, ne yapılırdı? Paylaşılırdı. Eğer mutlu bir haber varsa tüm aile e, buna sevinir. Eğer üzücü bir haber varsa tüm aile birbirine destek olur ve üzülürdü. Örnek olayımıza baktığımızda Peygamber Efendimizin kızı Zeynep'in çocuğu hastalanmıştı. Peygamber Efendimiz bunu duyunca hem kızını hem de torununu görmeye gitti. Bu duruma çok üzüldü. Kızını ve torununu teselli etti. Torununun tedavisi için gerekli olan her şeyi bir dede olarak e, üstlenmiştir. Burada kızıyla üzüldüğünü, torunuyla birlikte üzüldüğünü söylüyoruz. E, mutluluklar ve üzüntüler paylaşmak için ne yapılırdı? Sevinçli günler, düğün, bayram gibi günler hep birlikte sevinçle karşılaşırdı, karşılanırdı. Ailedeki bireylerin sıkıntılarına çözümler alınırdı. Yani kimse üzüntüsüyle baş başa bırakılmıyor. Benim bir sıkıntım varsa ne yapıyoruz? Bunu hep birlikte çözüyoruz ya da benim bir sevincim varsa tüm aile bu sevince ortak oluyor. Üzüntülü zamanlarda aile bireyleri birbirine destek olmaktan çekinmemişlerdir. Yine Peygamberimiz komşuluk ilişkilerine çok önem, çok büyük bir önem vermiştir. Çünkü diye size bir soru sorsam acaba aklınıza neler gelir? Birazcık fikir yürütün bakalım. Çünkü içinde yaşadığımız toplumda komşuluk ve akrabalık çok önemlidir. İnsan sosyal bir varlık olduğu için e, insanlarla birlikte yaşamaya muhtaçtır. Bu yüzden bizim komşuluk ve akrabalık ilişkilerine dikkat etmemiz gereken hususlar vardır. Sıla-i Rahim bizim için önemli bir kavram. Sizin de aklınızda tutmanızı istiyorum. Sıla-i Rahim nedir? Akrabaları ziyaret Etmektir. Akrabalarla güzel ilişki kurma, onları ziyaret etme, onların hal ve hatırlarını sorma, eğer ihtiyaçları varsa maddi yardımda bulunmak ya da bize kırılmışlarsa manevi yardımda bulunma ve onların gönüllerini alma anlamına geliyor. Tabii ki sadece bu e, akraba için değil, uzak akrabalar için değil, anne babamız için de sıla-i rahim e, geçerlidir. İleride büyüyeceksiniz, okuyacaksınız, iyi yerlere geleceksiniz hepiniz inşallah. E, işinizi kurduğunuzda ya da evlendiğinizde anne babanızı unutmamanız gerekiyor. Onların sizin üzerinizde emekleri çok fazla. Sıla-i rahimi unutmamalısınız. Gelelim komşuluk hakkında çok bilindik bir söz vardır. Komşuluğu açken, açken kendisi tok yatan bizden değildir ya da komşu komşunun külüne muhtaçtır ya da ev alma komşu al. Komşuluk ilişkilerine nasıl özen gösterilir? İyi kötü günlerinde akrabalarımızın daima yanlarında olmak, hastalandıklarında ve bayramlarında onları ziyaret etmek, akrabalara karşı tatlı sözlü, güler yüzlü olmak ve selamlaşmak, düğün ve cenaze gibi özel günlerinde mutlaka yanlarında olmaktır. E, akrabalarımızın ve komşularımızın hem iyi gününde hem de kötü günlerinde yanlarında olmalıyız. E, onlara karşı tatlı sözlü, güler yüzlü olmalıyız. Ya da eğer bir apartmanda yaşıyorsak komşularımızı rahatsız edecek davranışlardan uzak durmalıyız. Boşluklarımızı doldurmaya başlayalım. Nasıl günlerinde akrabalarımızın daima yanlarında olmalıyız? İyi ve kötü günlerinde akrabalarımızın yanında olmalıyız. Ee, bayramlarda ziyaret etmek hangi gün olabilir? Cenaze mi? Hayır. Hastalandıklarında ve bayramlarda ziyaret etmek, düğün ve cenaze gibi özel günlerinde mutlaka yanında olmak, yani hem sevincini paylaşmak, yeri geldiğinde hem de üzüntüsünü paylaşmak, akrabalarımıza karşı tatlı sözlü, güler yüzlü olmak ve onlarla selamlaşmak, akraba ve komşuluk ilişkilerinde dikkat edilmesi gereken hususlardandır. Evet, e, Peygamber Efendimiz komşularıyla daima iyi geçinen birisiydi. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru bir bilgi. Yardıma uzak komşularımızdan başlamalıyız. Hayır, uzak komşudan önce yardıma yakın komşudan başlamalıyız. Sıla-i rahim akrabalarımıza karşı saygı sevgi çerçevesinde hareket etmek, onları ziyaret etmek ve onlarla iyilikte bulunmaktır. Doğru. Hazreti Muhammed ve ailesi komşularıyla da yakından ilgilenmiş, onları ziyaret etmiş, sıkıntılarına ortak olmuştur. Doğru. Peygamberimiz akrabalarına karşı çok vefalıydı. Evet, doğru. O süt annesi Halime'nin bir şeye ihtiyacı olduğunda ona develer ve koyunlar göndererek onun ihtiyacını gidermiştir. Kendisine yapılan iyiliği hiçbir zaman unutmamıştır. Akraba ilişkisinde cennete giremez sözü bir ayettir. Hayır, böyle bir söz yok. Kur'an-ı Kerim'den yanlış bir bilgi.
Yetimler ve yoksullar gözetilirdi. Yetim ve yoksul ne demek? Annesini ya da babasını kaybetmiş kişiye ya yetim deriz ya da öksüz deriz. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz yetim olarak dünyaya gelmiştir. Daha sonra altı yaşına geldiğinde annesini kaybedip e, öksüz kalmıştır. Bu yüzden kendisi bir yetim ve öksüz olarak yetiştiği için yetimlerle yakından ilgilenmiş, onların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmıştır. Ve bir gün sahabeye işaret parmağı ve orta parmağını akıllı tahtada gördüğünüz gibi şöyle birleştirerek ben ve yetime kol kanat geren kimse, yani yetimi koruyup onun ihtiyaçlarını gideren kimse, kimseyle cennette böyle olacağız buyurmuştur. Böylelikle neyi amaçlıyor? Yetim ve yoksul kimselere yardım etmeyi amaçlıyor. Evet, bu kısımda bizim sizinle izlememiz gereken çok güzel bir video var. Ee, ama maalesef akıllı tahta üzerinden şu an videoyu size açıp izletmem çok e, etkili olmayabilir. Okula geldiğinizde bana hatırlatırsanız izlerim, izletirim. Yine misafirler Hazreti Muhammed ve ailesine en güzel şekilde ağırlanırdı. Çünkü Allah ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin ya da e, akrabasını görüp gözetsin ya da iman eden kişiye hayır söylesin ya da sussun e, hadisi bize misafire ikram etmenin, akrabayı görüp gözetmenin ne kadar önemli olduğunu vurgulamaktadır. Bu yüzden Peygamber Efendimiz ve ailesinde de misafirler, akrabalar, komşular çok fazla önemlidir. Zaten bizim Türk kültürümüzde yer alan bir kavram var. Misafirperver olmak. Türkler çok fazla misafirdir. Gittiğiniz evlerde bunu siz de yakından yaşamışsınızdır. Şunu da yiyin, bunu da yiyin, çay için, kahve için, yesenize neden yemiyorsunuz gibi çok fazla bak söylenen cümleler vardır. Türk milleti misafirperver bir topluluktur. Devam edelim. Peygamberimiz ve ailesi evine gelen misafirlere nasıl davranmıştır? Son derece kibar, nazik davranmıştır. Onlarla yakından ilgilenmiş ve onlara karşı iyi davranmıştır, cömert davranmıştır, e, misafirperver davranmıştır diyebiliriz. Yani ben size şöyle bir şey sorsam doğru mu yanlış mı? Peygamber Efendimiz evine gelen misafirlere cömert davranmamış, onlara yemek vermemiş, onları kovmuştur dersem bunun yanlış bir bilgi olduğunu hepiniz e, söyleyebilirsiniz. E, bu kısmı sınıfta e, birlikte doldurmamız daha iyi olurdu. O yüzden burayı geçiyoruz. E, doğru yanlışımızdan devam edelim. Hazreti Muhammed'in ailesinde sık sık misafir ağırlanırdı. Evet. Peygamberimiz gelen misafirler için gösterişli sofralar kurdururdu. Hayır, Peygamber Efendimiz illa sofranın gösterişli olmasına önem vermezdi. Önemli olan misafire cömertçe ikramda bulunmaktı. Hazreti Peygamber ve ailesi evine gelen konuklara son derece nazik davranmıştır. Doğru. Peygamberimiz e, hicretten sonra Medine Müslümanları, Mekkeli muhacirleri Kardeş ilan etmiştir. Bu doğru bir bilgi. altıncı sınıfta ayrıntılı olarak öğreneceksiniz. Kim Allah ve ahiret gününe inanıyorsa misafirini iyi ağırlasın demiştir. Evet doğru. altıncıyı zaten sizinle yapmıştık. Yine Peygamber Efendimiz ve ailesinin e, özelliklerine gelince israftan kaçınılırdı. İsraf ne demek? Tasarruf ne demek? İsraf e, bir ürünün, malzemenin ya da enerji kaynağının e, gereğinden fazla boş yere kullanılmasına biz ne diyoruz? İsraf diyoruz. Nelerin israfı olabilir? Su israf edilebilir, zaman israf edilebilir, elektrik israf edilebilir, ekmek, yiyecek, gıda israf edilebilir, para israf edilebilir. Ne yapmamız lazım? Kur'an-ı Kerim'de ne geçiyor? Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez geçiyor. Biz de bu ayet doğrultusunda ne doğrultusunda ne yapmalıyız? İsraftan uzak durmalıyız. Peki israfı önlemek için neler yapılmalıdır? Eğer şu an evinizde boşa yanan bir ışık ya da boşa akan bir musluk varsa bunu kapatabilirsiniz. Televizyonları izlemediğimiz zaman televizyonun fişini çekebiliriz. Ya da makineler çalışmıyorsa eğer fişlerini çekebiliriz. E, suyumuzu boş yere harcamamalıyız. Diş fırçalarken musluğu kapatmalıyız ya da yemeğimizi e, yiyeceğimiz kadar tabağımıza almalıyız. Ekmeği israf etmemeliyiz. Çünkü birazdan göreceğiz. İsraf konusu en çok e, ekmekte yapılıyor. Doğru yanlışlarımızı yapalım, o kısma geçelim. Okul, sınıfta ve evde gereksiz yanan ışıkları kapatırsak Allah bizleri daha çok sever. E, eğer Allah israf edenleri sevmez, sevmiyorsa tasarruf edenleri ne yapar? Sever. Ayete göre ekmekleri çöpe atmamalıyız. Doğru bir bilgi. Kağıtları biraz kullanıp bu olmamış diye atmamalıyız. Evet doğru, ben size her zaman diyorum. E, kağıt, kalem, kitap, defter bunları israf etmemeliyiz. Çünkü o kağıtlar için ağaçlar kesildiğini siz zaten biliyorsunuz. Abdest alırken veya dişlerimizi fırçalarken suları boş yere açık bırakmamalıyız. Peygamber Efendimiz nehrin kenarında abdest alıyor bile olsanız suyu israf etmeyin buyurmuştur. Ya da ihtiyacımız olmayan bir şeyi çok beğendiğimiz veya başkalarına hava atmak için almak nedir? İsraftır. Ee, hızlı bir şekilde geçelim burayı da yaptık zaten. Tutumluluk nedir? Tutumluluk her zaman ölçülü davranmak, ihtiyaç sınırlarını aşmamak, aşırı harcamalarda ve ölçüsüz davranışlarda bulunmamaktır. Yani benim bir şey alırken kendime buna gerçekten ihtiyacım var mı diye sormam tutumluluk göstergesidir. Ee, ya da e, bir sürü kıyafetim varken gidip aynı kıyafetin başka bir rengini almıyorsam bu da tutumluluktur. İsraftan uzak durmalıyım çünkü boşlukları doldurun. Benim aklıma Allah israf edenleri sevmez, kaynakları tüketmemeliyiz gibi kavramlar geliyor, cümleler geliyor. Her zaman tutumlu ve tasarruflu olmalıyım çünkü Allah israf edenleri sevmediği için tasarruflu olanları sever. İşte kaynaklarımızın tükenmemesi için gibi E, kavramlar, cümleler geliyor. İsraf etmek haramdır ya da tutumlu olmak sevaptır. Peygamberime örnek alıyorum. O israfı sevmezdi. Peygamberimin ailesi tutumluydu. Ben de bu yüzden tutumluyum. İsraf konusunda e, diğer bir örneğimiz genellikle bu ders kitaplarınızın arkasında yazıyor ama dikkate almıyorsunuz. Ülkemizde bir yılda israf edilen ekmekle beş yüz okul yapılabilir. Artık siz ne kadar israf olduğunu düşünün. Bunları az önce değindik. Tutumluluk için neler yapabiliriz? Kullanmadığımız zaman ışıkları kapatabiliriz. Suyu, elektriği boş yere açık bırakmamalıyız. Çöplerinizi ve geri dönüştürülebilir atıklarınızı birbirinden ayırabilirsiniz. Böylelikle hem geri dönüşüme katkı sağlamış oluruz hem de çevre kirliliğini önlemiş oluruz. İhtiyacımız olmadığı halde elbise, ayakkabı, çanta, oyuncak ve benzeri şeyler almamalıyız. Zaman israfı da vardır, vardır. Zamanımızı planlı kullanmalıyız. Evet, doğru yanlışımızdan devam edelim. Yüce Allah'ın verdiği nimetleri uygun ve yerinde kullanmak, kullanmamak da israftır. Evet, israfın zıttı cömertliktir. İsraf gereksiz yere açıp, e, evet, israfın zıttı cömertliktir. İsraf gereksiz yere harcamak, saçılıp savurmaktır. Doğru. Peygamberimiz akıp gidenlere ya da abdest alırken dahi suyu israf etmeyin buyurmuştur. Doğru. İsraf aşırı tüketimi israf olarak değerlendirilir. Doğru. Abdest alırken istediğimiz kadar su kullanabiliriz. Hayır, yanlış. Abdest alırken de suyu israf etmemeliyiz. Evet. Şimdi sorularımızı cevaplayalım. Daha sonra konumuzu tamamlayalım. Çözmemiz gereken dört tane sorumuz var. Böylelikle Hazreti Muhammed ve ailesinin örnek davranışları konusunu tamamlıyoruz. Hangisi örnek davranış olarak gösterilemez? Sıkıntı ve üzüntülerin paylaşılması örnek bir davranış olarak gösterilir. Ev ve işlerinde bireylerin birbirine yardım etmesi, evet, gösterilir. Yetim ve öksüzlerin korunması gösterilir. Ancak gösterişli sofraların hazırlanması örnek bir davranış olarak gösterilmez. Devam edelim. Hazreti Muhammed'in kızı Hazreti Fatıma'nın düğününün çok sade bir törenle gerçekleşmesi, çeyizinin de çok sade olması hangi örnek davranışın bir göstergesidir? Düğün diye abartıya kaçmıyorlar, gereksiz harcamalar yapmıyorlarsa tutumlu oluyorlar. Yani israftan kaçınmışlardır. Devam ediyoruz. Ben ve yetime, yoksula kol kanat geren kimse cennette böyle yan yana olacağız diye boşluğu tamamlıyoruz. Son sorumuzu çözüyoruz. Videomuzu böylelikle veda edip kapatıyoruz. Ee, Peygamber Efendimiz Evinde bir koyun kesilir. Hazreti Ayşe koyunun ön kolu hariç etin tamamını yoksullara dağıtır. Hazreti Peygamber evine geldiği zaman koyundan ne kadar kaldı diye sorar. Hazreti Ayşe koyunun ön kolu hariç hiçbir şeyin kalmadığını söyler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz desek ne? Demek ki kolun, koyunun ön kolu hariç tamamı bize sevap olarak kalmıştır. Bu soru test kitaplarında, denemelerde, soru bankalarında karşınıza çıkacak. Dikkatli okuyun. Diyor ki demek ki koyunun ön kolu hariç tamamı bize sevap olarak kalmıştır. Ne demek istiyor? İsraftan kaçınma ile ilgili bir şey yok. Ailesinde yoksullar gözetilir miydi? Buna bir bakalım. Evet, Peygamber Efendimizin ailesinde yoksullar gözetilirdi. Çünkü kesilen koyunun ön kolu hariç geri kalanı ihtiyacı olan bireylere, yoksul kimselere paylaşılmıştır. Peygamber Efendimizin ve ailesinin örnek davranışları konusunu böylelikle tamamlamış olduk. Ünitemizin e, konularından sadece e, ne kaldı bir bakalım. İşaretimizi koyalım. Evliliği ve çocukları konusunu işledik. Bir eş olarak Hazreti Muhammed'i işledik. Bir baba olarak Hazreti Muhammed, bir dede olarak Hazreti Muhammed ve bu videomuzda Hazreti Muhammed ve ailesinin örnek davranışlarını işledik. Geriye beşinci sınıf dördüncü ünitemizden Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'le Kevser Suresi ve anlamı konusu kalıyor. Kendinize iyi bakın. Konularınızı tekrar etmeyi unutmayın. Etkinlikli bir defterden e, alıştırmalarınızı yapın, testlerinizi çözün. Zaten okullarımız açıldığında kaldığımız yerden birlikte devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.